Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Gökberk Demirci'den olacak. Mutsuz görüntülerini sosyal medyada paylaşan Gökberk Demirci, Türkiye depreminden çok sarsıldığını ve üzüldüğünü bildirdi. Soydaşları için kederlenen Gökberk Demirci onlar için para yardımı katkısında da bulundu. Herkesi depremden zarar gören insanlara yardım etmeye çağırdı. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.